Merhabalar. Bugün periyodik tablodaki on ikinci element, yani magnezyum ile devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Gümüş beyazlığında bir metaldir ve genellikle alaşım maddesi olarak, yani başka metallerle karıştırılarak kullanılır. En hafif metallerden biridir ve bu özelliğiyle önem kazanmıştır. Toz halindeki magnezyum kolayca tutuşur ve parlak bir alevle yanar. Bu özelliği nedeniyle elektrikli fo- fotoğraf makinesi flaşları çıkmadan önce magnezyum yakılarak flaşlı fotoğraflar çekilmiştir. Vücutta bulunan magnezyumun yaklaşık yüzde altmışı kemik ve dişlerin yapısında yer alır. Diğer minerallerle birlikte sinir uyarımını ve kas kasılmalarını düzenler. Ayrıca enerji metabolizmasında rol alan pek çok enzimi etkin biçime dönüştürür. Kalsiyum gibi magnezyum tuzları da suda çözünmez ve besinlerdeki magnezyumun çoğu emilemez. Emilimin çoğu yukarı bağırsak bölgesinde olur. Günlük gereksinim düzeyi üç yüz üç yüz elli miligram arasıdır. Bitki klorofilinin bir yapı taşı olduğundan başlıca kaynak yeşil yapraklı bitkilerdir. Fındık, tahıl ve deniz ürünleri de magnezyumdan zengin besinlerdir. Fotoğraf makinelerinin gövde ve flaş kaplamalarında, işaret fişeklerinde ve yangın bombaları başta olmak üzere pirotekni alanında yoğun olarak kullanılır. Alüminyumdan üçte bir oranında hafif olması nedeniyle alaşımlarında uçak ve füze yapımında faydalanılır. Eczacılık alanında önem taşıyan bileşikleri de vardır. İtici özellikteki bileşiklerin yapısında katılır. Döküm demir yapımında ve uranyum başta olmak üzere çeşitli metallerin tuzlarından saflaştırılması işleminde kullanılır. Şömine tuğlalarının, aydınlatma ampullerinin, renk maddelerinin ve filtrelerin yapımında da yeri vardır. Yeşil bitkilerde bulunan klorofil yapısında da yer alır. Ayrıca havai fişeklerin patlarken ortaya çıkardıkları renkleri vermek için de çeşitli bileşiklerle kullanılır. Şimdi de magnezyum elementinin tarihini değinelim. bin yedi yüz elli beş yılında İngiltere'de Joseph Black tarafından keşfedilmiştir. bin sekiz yüz sekiz yılında Humphry Davy tarafından sağ olarak magnezya ve cıva iki oksit karışımından izole edilmiştir. Son olarak yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz.